Harbi mi kanalından herkese merhaba. 16 Eylül 2011 yılında ekrana gelen Alemin Kralı dizisi zamanında çok büyük ilgi görmüş, oyuncuları da dizi kadar sevilmeyi başarmıştı. Sizler için bu videomuzda Alemin Kralı dizi oyuncularının şu an ne halde olduklarını derledik. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca videoyu sonuna kadar izleyip kanalımıza destek olabilirsiniz. Gelin şimdi videoya geçelim. Aslan karakteriyle bilinen Şafak Sezer. Kubat rolünü canlandıran Metin Yıldız. Mehveş rolünü canlandıran Zeynep Gülmez. Nihale karakteriyle bilinen Ececan Gümeci. Ceyhun karakteriyle bilinen Anıl Tetik. Asalet karakteriyle bilinen Oya Başar. Beşer rolüne hayat veren Hamdi Kahraman. Furkan rolünü canlandıran Esvet Şahin. Julide karakterine hayat veren Evrim Akın. Ayben rolünü canlandıran Elvin Levinler. Oben rolüne hayat veren Birsu Demir. Ahsen karakterini canlandıran Yağmur Ün. Videonun sonuna geldik. Bizim en çok sevdiğimiz karakter Oben'di. Peki ya sizin severek izlediğiniz karakter hangisiydi? Bunu yorumlarda belirtebilir, ekrandaki bağlantıları tıklayarak da diğer videolarımıza gidebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.